Allah Resulü Aleyhisselam'ın duasına dönelim. Allah'ım öğrettiğin ilmi bana faydalı kıl. Bana faydalı olan şeyleri öğret. Allah'ım ilmimi arttır. Her halükarda Allah'a hamdolsun diye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde dua ediyordu. Şimdi kardeşlerim, dikkat ettiysek ayette ve hadiste bir durum söz konusu. Şu: Kul de ki dedi, Rabbi zidni ilmen. Rabbim ilmimi arttır. Yani sen bana bunu ver Allah'ım. Ayet-i kerimede geçen bu. Allah'ım sen bunu bana ver, sen benim ilmimi arttır. Yine hadiste dikkat ettiysek Allah Resulü nasıl bir ifade kullandı? Allah'ım öğrettiğin ilmi, bakın öğrettiğin ilmi, öğrendiğim değil. Öğrettiğin ilmi bana faydalı kıl. Demek ki bu ayet, bu hadis ve bunlar gibi diğer naslardan şu anlaşılıyor. Kişiye ilmi veren Allah'tır. Yani Allah kullarından dilediğine bu ikramı verir. Allah kullarından dilediğine bu fazilete eriştirir. Dolayısıyla bu kişinin kendi çabasıyla, çalışmasıyla elde edeceği aslen diyorum bir durum değildir. Yani bunu Allah verir insana. Dolayısıyla kişi ne yapacak? Bunu Allah'tan isteyecek. Yani Müslüman Allah'tan ilim isteyecek. Kendisiyle amel edeceği, kendisine fayda sağlayacağı ilim isteyecek ve diyecek ki Rabbi zidni ilmen, Rabbim benim ilmimi arttır. Peki kardeşlerim, bunu anladık. İlmi veren, kavrayışı veren, din hakkında kavrayışı veren insanlara Allah Azze ve Celle'dir. Bunu anladık. Peki Müslüman ne yapmalı? Mesela yatağına uzanmalı veya koltuğuna oturmalı, çayını da eline almalı. Bir yandan da Rabbim ilmimi arttır deyip bu şekilde Allah'a dua mı etmeli sadece? Çünkü biliyoruz ki ilmi veren Allah. Biz kendi çalışmamız, kendi çabamızın karşılığı olarak onu elde edemiyoruz. Doğru mu? Öyle. <clears throat> Niye Allah Azze ve Celle veriyor bunu? Ama vesile olarak onu ediniyoruz biz. Peki o halde şöyle diyelim. O zaman Müslüman mal istiyor, zengin olmayı istiyor, para istiyor değil mi abi? O zaman oturacağız çekyatımızın üzerine. Ya Rabbim diyeceğiz, bize rızık ver, bize mal ver. Oturduğumuz yerden. Rızkı veren kim? Allah. Bir Müslüman kendi çabasıyla mı rızkı elde eder aslında? Hayır. Müsebbip olan Allah'tır. Doğru mu? Rızkı veren Allah'tır. Sen istediğin kadar çalış, istediğin kadar çabala, Allah sana rızık vermez dilerse. O zaman öyle yapalım mı? Biz de oturalım yerimize. Ya Rabbi diyelim, bize rızık ver, bize mal ver, bize zenginlik ver. Bununla kalsın. Mümkün mü böyle bir şey? Mümkün değil.
O halde kişinin malı için, rızkı için böyle bir şey mümkün olmuyorsa, olamıyorsa ilim için de aynı şey geçerlidir. Evet, Allah ilmi dilediğine verir. İlmi veren Allah'tır. Kişi Allah'tan ilmi ister ama bu demek değil ki onu elde edebilmek veya Allah'ın onu kendisine vermesi için gerekli olan argümanları, gerekli olan vesileleri kişi kullanmasın. Böyle bir şey mümkün değil. Eğer böyle bir şeyin doğru olduğunu söyleyecek olursak o zaman hepimiz rızık içinde aynı tavrı sergilememiz lazım. Peki var mı aramızda rızık için böyle bir tavrı sergileyen? Var mı işinden bir gün geri kalan? Para kazanmamayı düşünen, ya boş ver para da kazanmayalım ne olacak her gün para kazanıyoruz. Var mı aramızda böyle bir şey diyen? Yok, ben de öyle değilim yani. Bakınız, paramızın peşinden koşuyoruz. Rızkımızın peşinden koşuyoruz. Ve bunun için gerekli olan tüm çalışma ve çabaları da ortaya koymuyor muyuz? Koyuyoruz. Bütün zorlukları göze almıyor muyuz? Alıyoruz. Akşama kadar bir sürü insanın ağız kokusunu çekmiyor muyuz 3 kuruş para kazanacağız diye? Çekiyoruz. Yorgun, argın, bitkin, bitap bir şekilde günümüzü geçirmiyor muyuz? Müslümanın Allah'tan korkması gerekiyor. İttakullah. İş ilime geldiği zaman Rabbim ilmimi arttır. Allah'ım bunu veren sensin, sen bana ilim ver. Deyip eğer bir Müslüman yatağının köşesine kıvrılıyorsa bu Müslüman samimi değildir. Bu Müslüman şöyle hayatını, dinini, imanını bir muhasebe etmesi gerekir. Öyle şey olur mu? İlmimizin artmasını talep edeceğiz. Nasıl ki rızkımızın artmasını talep ediyorsak ilmimizin de artmasını talep edeceğiz ve bunun için de çalışacağız. Bunun için de çabalayacağız.